Evet arkadaşlar. Şuna da bir gün bekleyeceğiz. Ondan sonra parayı vuruyoruz. Bir depoya bakalım. Ondan sonra... Oo, bak burası iyi baba. Bak bin altı yüz otuz yılında üretilmiş eski zırh var. Burada hatırlayın bu para etmişti ama o zamanın parasına göre yetmişti. iki bin bir yılında üretilmiş Dealer's Life iki video oyunu. Bak buna büyük para koymuşlardır. Bu oyunun sahibi buna çok para koymuştur. Ne diyorsunuz? He? Uykular geldi abi, dur sakin halledeceğim. Infolara bak sağ üstteki. Oğlum dünyanın en büyük video oyun koleksiyoncusu Texas'ta yaşar ve koleksiyonunda yüz farklı konsola ait yirmi binden fazla oyun bulunur. Tüm bu oyunlar arasında favorisinin Dealer's Life iki olduğuna dair söylentiler vardır. Bak burada bir sürpriz olabilir. Oyun yapımcısı bunu yanıltmaz. Gel bir girelim. Gir gir gir. iki üç yüz. iki beş yüz. Buna ben girdim. iki sekiz yüz. üç milyon. Girmiyorum. Ha salak. Ay kafama sızsınlar ya. Abi. Malım ben ya. Adamları <laughs> Alt F dört çekeceğim şimdi amına koyayım. Ya yok oğlum manyak mısın? Ne alakası var? Ya has siktir. <laughs> Oğlum vurunca oyun kapandı ya. E şimdi içinde o ürünler çıkmayacak. Ne yaptın abi? Ne bileyim yoruldum herhalde ya. Dur dur. Allah Allah açık arttırma varmış ya. Bir katılalım bakalım. <laughs> dört yüz bin dolarlık açık arttırmaya kaldım. bin sekiz yüz sen eski vazo. bin yüz on dört yıl sen ortaçağ. Bu arada güzel ha. Güzel, buna girilir. Buna girilir bu. Hadi bakalım. <laughs> Direkt verdi lan. Çok iyi, çok iyi aldık ya.